Hanımlar ve beyler ve sevgili arkadaşlarım, kanalıma ve yeni serimiz olan Mafia Definitive Edition'a e, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Aslında yeni seri demek çok doğru olmaz, zaten oynadık kaç bölüm oldu. E, çok güzel bir oyun. Müzikleriyle olsun, e, oynanışıyla olsun. Güzel, ben de fazla uzatmadan geçiyorum. En son basmıştık bir yere, arabaları yakmıştık, sonra kaçmıştık.
Those first days in Salieri's bar were slow.
Şimdi bin dokuz yüz otuz.
I moved crates and delivered messages. The guys busted balls and told stories from the old country.
O gerçekten o atmosferi güzel oluşturmuşlar ama.
Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Salieri's crew wasn't gonna get me clipped.
Come on, I got you beat.
But what did I know?
You Tommy?
Yeah.
Boss is waiting for you.
Thanks.
Tommy sen misin? Patron seni bekliyor. Patron bizi bekler. <laughs> İtalyan aksanı İngilizce. Şunu alamadım. Varsa alacağım.
Here he is.
Dur abi bekle.
Sorry I'm late.
Take a seat.
Özür dilerim. Geç kaldım. Git otur diyor. Tamam kızma. Pardon patron. Evet.
And it's collection day, boys.
Bugün koleksiyon günü arkadaşlar.
So Tommy, you'll drive. Paulie and Sam can handle the rest.
Tommy sen sürüyorsun.
It'll be routine.
Just a handful of stops today.
Bill at the motel was a little short last month. So make sure he pays us the interest he owes.
No problem, boss.
Don't lay hands on anyone unless there's no other choice. Our clients need to understand that we provide a valuable service. They need to look at you and see Saint Michael. They need to believe you'll protect them.
Aa.
So let Morello stoop to breaking legs. We're better than that. But the bill's still due, and everyone pays up.
We can handle it.
Go see Ralphie about a car.
Okay, boss.
Ralphie o bizim kekeleyen oğlanın yanına gidip araba için arabayı alacağız, biz süreceğiz, göreve gideceğiz. Bizim baş düşmanımız Morello.
Now, Vinny said to say he's got something for you, Tom. Head to him first. Probably just wants to tell you some bullshit story about some guy he whacked twenty years ago.
Tamam. Bir çıkacağız yukarı. O, s- e, o şey aldığımız Molotov beyzbol sopası aldığımız adama bir gideceğiz. Silah verecek muhtemelen. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Evet, sinematik mi? Hayır.
Hey, just the guy.
Hop adamım.
I saw this, and I thought of you.
Evet. Ya bu ne abi Allah aşkına ya.
You ever carried a rat?
Shot him at the fair a couple of times.
Right. That don't count. Pointed at the target over there.
Tamam. Bıraksa tutacağım.
Good posture, real mean.
Hop hop.
Now, click, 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 bang. Brain all up the walls, okay? Now show not at me, you moron.
Oğlum niye bana salak diyorsun ya?
I open the chamber and away you go.
Lan nasıl şeyler ya?
All right.
Tamam.
Last thing needs to be hidden.
Stick it in your belt.
Ama belinde saklaman gerekiyor. Koy belime. Tamam, koyduk.
Good to go. And when shooting starts, get behind something and don't shit yourself.
Çıkarayım mı bir daha? Çok çıkaramıyorum.
Thanks, Vincenzo. I appreciate it.
Hey, the Frank and the boss, Vincenzo.
Teşekkür ederim. Çok mahcubum.
To you.
Ben teşekkür ederim.
It's finished.
Tamamdır. Şimdi gidiyoruz. Ee, neydi adı? Luigi mi? Yok. Şu bizim adam. Ralph, Ralph. Onun arabayı alacağız. Sonra Sam ve Paul ile yeni bir görev.
Look, you guys need to be careful today, okay? I spoke to Biff. He said Morello's still bent since he
Bu arada şöyle bir şey var. Ee, tarih mesela rastgele çektiğiniz bir gazeteden mesela o tarihe ait gerçek bir haber görebiliyorsunuz. Lost Haven'ın şeyleri, günlük gazete. Kimden bahsediyor? Ekonomi, cerçürt yüzde sekiz kayıp falan filan. Kar zarar. <laughs> Ama hangi ülke? Neyse.
lost the cars.
Ah, what's losing some motors to him? He's got at least five garages this side of town.
Şey, evet.
You, you, you know how to get, get into one of these, Tommy?
Geçebilirsin tabii.
Elbow goes through. Reach inside. Easy.
Camı kırıp giriyoruz.
And an afternoon to f f fix the window back up.
Arkada beş ya.
Watch
Heh. Kırıyoruz ya biz. Diyor ki sadece izle ve öğren.
and learn.
Bize şeyle açmayı öğretti.
You're a regular magician, Ralphie.
Hmm.
Maymuncuk. Sen gerçekten sihirbaz gibi adamsın. Ral- Neydi bu adamın adı? Hep unutuyorum ya. Şimdi bunu camı kırmadan
Come on, Tommy. Show me what you can do.
piç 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 piç.
Okay, car, you got it.
Evet, açtık. Gelin aslanlarım bakayım.
Have a good day, for fellas.
Teşekkür ederiz. İyi günler size çocuklar. Eyvallah. Sağ olasın.
First we got Al. He runs a bakery on Longman Street. You know it?
Yeah, I know it.
Al's late again?
Ne o şey taraflarına.
Seems so.
Eh, that's too bad.
Ee, fırın şey. Adı nedir? Fırın işte. Bakery. Fırın taraflarına gideceğiz. Gidelim bakalım. Oo, polis dibimizde. Şöyle geçsem ceza yer miyim acaba ya? Yemem herhalde. Oo, pardon, pardon, pardon abi, pardon abi.
Oh, Ralphie's just gonna love you.
<laughs> Uf, çok güzel döndüm ha. Simülasyon modunda oynadığım için biraz daha zor şeyleri. Ee, gerçek o dönemin arabaları gibi. Zor kalkıyor, zor duruyor. Manevra kabiliyeti zayıf.
Şuraya bir varsaydık. İlk koleksiyon yerine varıyoruz.
Okay, this is it.
Hop tamam, pardon.
Watch what we do today, Tom. When it goes smooth, it's a breeze. When they put up a fight, sometimes you gotta think on your feet.
Sure.
Just follow my lead.
Biz niye inmiyoruz? Hah. Ay, Tommy'nin kombini çok kötü abi.
Sam, Paulie, how are you?
We're good.
Nasılsınız?
How's
Ha, şimdi geçelim buna.
little Julia?
Ha! So little now, she's turning into a pain in the ass, just like her grandma.
That's good to hear, Al. Real good.
Now, you got any trouble around here? Any punks causing problems?
No, no.
Burada birileri var mıydı falan?
Nothing like that.
Good.
Yok, kimse falan.
So you got the money.
I got it uh, waiting in the back room. I'll...
Tommy'll get it. You stay here where we can see you.
Tamam. Oraya bir bak dedi arka odaya bir yere.
It's been real slow this month, Sam. I was worried I wouldn't have enough.
Al, I know you'd never hold out on us, but it's good
Merhaba ablacığım.
Where's the money?
word.
Para nerede?
We protect you and
Ne yapıyorsun abla? Niye küfrediyorsun ya?
Table, brown envelope.
Ne olduğunu da bilmiyoruz ki. Ne bu? Para aldık galiba. Oh, para kokusu <laughs> alıyorum.
I got it.
We'll see you next month, Al.
Aldık.
Let us know if you need anything. Anything at all.
Sure will, Sam. Sure will.
Bir D K görüşürüz. Cartçut falan.
And give our best to your mom, huh?
Tabi sen tabi. Hadi abi. Bu eski tip arabaları da çok seviyorum. Hadi be Sam. Kapatayım, ne olur ne olmaz, belki telif yeriz.
Okay, next up we got old Eugene's place. China store up on Tallow.
Yoksa
He's not dead yet?
Almost. Heard his nephew's taking over.
Guy who used to run this next place, Tom, his name's not Eugene. Guy's a Chinaman. But it sounds like Eugene. Well, that's what we called him.
Paulie slammed his head into the counter back in, what, twenty-seven, I think?
birini bulmaya gideceğiz şu şeye. Allah. Oo, polis arabası mıydı o?
<laughs> Yeah, it was hilarious.
Niye kullanamıyorum ya?
After that, no problems at all.
If you look, you can still see the blood. Poor old bastard couldn't scrub it out. We keep some of these guys on our books to remind the Chinatown gangs they're in our city, not theirs.
Polis arabası.
But we don't know Eugene's nephew, so he might need reminding too.
Hı, polis arabası. Şimdi vay be, burada güzelmiş. Beğenmiştim ilk gördüğümde buraya da. Şöyle tamamdır. Tamam. Geldik.
This is it.
Şuraya mı gireceğiz? Tamam. İn abi.
I'll cover this one, Sam.
You sure?
Sure, I'm sure.
He's doing the store on his own?
Yeah, when Paulie's built up a little steam, he needs to let it out on his own.
Ben hallederim, siz gelmeyin dedi.
Just gotta let him get on with it. It's his way. You can hear it in his voice. Gotta let him lone wolf from time to time. Keeps him happy.
Aha. Ne oluyor lan?
Yeah, Eugene's nephew ain't having much fun right now. When he's going, Paulie don't stop.
Eugene'nin e, halasının, teyzesinin şu an biraz eğlence ihtiyacı var diye dövüyoruz mu adamları ya?
Once we were putting a squeeze on this tailor over in Holbrook. Guy ended up in a wheelchair.
Herkes de normal ha. Sanki içeride hiçbir şey olmuyor gibi. Abi işine devam ediyor. Geliyor galiba. Heh,
Here he comes.
He's a fast worker.
geldi. Çok hızlı işçi. İşini çabuk hallediyor. <laughs> Ne yapıyoruz?
Try before the cop show, Tom. Next stop's Bill at the motel.
Ne yaptı o ya?
Eugene's nephew's guy's money is ours next week, with some extra besides.
He doing okay?
He's okay.
How's the shop counter?
Yeah, that's seen some more blood.
Şu aradan geçer miyim ya?
How much blood?
Geçtim valla.
And nothing he can't scrub out. Once he's back on his feet.
Üf, çok iyi geçtim. Bayağı uzakta gideceğimiz yer.
You wanna come out with us again, Tom? Get to hear even more about Chinese nephew guys scrubbing their own blood out of shop counters.
Neyse, etrafın tadını çıkaralım.
Yeah, seems like it's not too hard.
Not hard. Kinda not hard.
I don't know. Comes natural to you guys. Don't see why it can't come natural to me.
So anyone could do this. Me and Paulie, we've been working these streets for years. You come in and you think you know it all.
I'm not saying that, Sam. I...
You've been a day on the job, pal. You haven't seen what we do. You haven't seen how we do it.
Sam, I think you oughta...
No, Paulie. This punk thinks he can walk in here like a big shot. I put greasers like him in the ground.
I think you gotta say you're sorry, Tom.
Sorry, huh? Well, I'd say sorry if I couldn't see the bullshit smile you're trying to hide.
<laughs> You got him, though, Sam! You got him!
<laughs> I could smell the crap in your pants from here.
Nah, you didn't get me.
<laughs> When little Tony first came out with us, I had him on his knees before he knew I was yanking his chain.
Ah, yırtamadık.
<laughs>
Yeah, you did better than him anyways.
Biri var arkada, tamamdır.
Jesus, I hate it out of the city.
Yolumuz bayağı uzun ya. Nefret ediyorum şehirden.
You hate it most places.
Yeah, but out here it's worse.
How come there's a place so far out of town on our books?
Out of town's the safest place for deals. Safest place for card games. The safest place for most of the things we do.
Araba sürmesi de çok zevkli oyunda ya.
We're expecting a big bag of money today. The guy owes. If it ain't big, boss will be pissed.
Tamam abi, ne çalıyorsun korna ya, Allah Allah.
Yeah, this place is a real earner.
Bir şey yaptık sanki her şeyi.
Oftentimes the places that get you the most dough are the ones most people don't look at twice.
Just recently, the motel's had a new lease of life.
Oo. Şuradan bir keskini var.
Last stop before Lost Heaven for rum coming up from Cuba.
They drive it this far?
Sure they do. And that's how we can sell it so expensive.
Dönmüyor ki.
Bill's Motel has gotten to be the place where crates get exchanged. Salieri protects it, but he lets the other families use it too.
Even Morello?
To keep the peace? Sure.
Plus, it's far enough away that no one cares.
So long as everyone's making money, no one's gonna rock the boat.
Anyone else starting to miss the sight of streets and sidewalks?
You not one for the great outdoors, Paulie?
It's good we got you now, Tom. You can do all the jobs that Paulie hates.
Bugün kasıyor niyeyse ya.
I'm happy to oblige.
Mafyanın genel sıkıntısı.
Okay, there it is.
Arada böyle bir sıkıntı çıkabiliyor.
Finally.
Ya illa oraya mı gireyim? Allah Allah. Ah.
Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit.
Okay.
Sen burada bekle Tom, biz ikimiz geleceğiz birazdan dedi. Ciğara mı yakacak? <laughs> Yaktı. No smoking. Bakayım yakacak mı? <laughs> Yaktı. Havaya uçacaksın Tom. Tommy. Aha.
Ah, Tom! Tom, I, I took one.
Jesus Christ, Paulie!
Tell Salieri from here on out this place is ours. Capiche? And don't come back, or you'll end up in worse shape than your friends.
Buranın bizim olduğu falan.
Sam, they're trying to beat information out of him.
I gotta get you to a doctor.
İşte o seni doktora götüreceğim falan. Ya Salieri'ye söyleyeyim burası bizim işte, gelmeyin falan, bir daha da buraya yürüyün gidin dedi.
Get Sam out of there.
Okay. Okay, just hang on.
Bekliyorlar. Tamam bekle, sadece bekle dedi. Aha. Oo. Oo, fıtır fıtır yapacağız onları, fıçık yapacağız. Aha. Tamam oğlum, zaten yaptım. Sen demeden. Ha, bir tane biri geliyor. Haritadan görüyorum. Bu ne? Çıkar mı, ben mi gitsem? Şuradan çıkamam. Oo, oo.
Abi ses alamadım. Abi öl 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 öl. Heh. Fıçık. Hayır hayır ya hayır. Ha. İlla diyorsun ki çak kafama abi. Uf. Düş abi. Dur şimdi bir şarjör. Gelen var mı? Yok, temiz, güzel. Pompalı pompalı. Oğlum siz neyle sıkıyordunuz bana silah? Adam hala sıkıyor. Mermi aldım, güzel. Nerede? Galiba buradan. <laughs> Gel gel sopalı dövüşelim. Gel abi amanin ha. Aldım onu diyor. Nerede aldın? Gel bakayım neredesin? Çıkar uzat kafanı. Uzatsana oğlum kafanı, zorlaştırma işte. Ne oldu? Pıçık diye aldım seni, hayırdır? Aynı silah mı? Mermi yok herifte. İnelim bakalım. Görüşüm yok ya. Aa, herif bu. Güvenilir bir figür Lost Heaven'da falan filan. Aa. Hehe. Çok dost canlısı gerçekten. Orada temiz mi? Şuraya bir koşarak geçeyim. Ha. Yok, şöyle yapacağız. Lan çık lan. Koşsan oğlum. Şöyle şuraya bir baktık, tamam. Hadi be. Oo, semi altı çok severim. Tırsıyorum. Mermi de aldım. Valla dalıyorum artık. Sıksam mı ki? Açmıyor.
Sam.
Sinematik çünkü.
Oh, they really went to work on you, buddy.
Sam'i de vurmuşlar.
Oh, Christ. Uh, come on. You'll be all right.
Come on. Gel, iyi olacaksın.
You're tough as nails.
Ha, şerefsize bak. Vuralım şunu hadi.
Oh, shit.
Parayı aldı kaçıyor.
Oh, he's got the money, Tom.
Parayı aldı, parayı aldı Tom koş diyor.
Oh, catch the bastard!
Tamam, şerefsiz yakalamaya gidiyorum diyor. Hadi ol aslanım.
Where is Sam?
He's okay.
Sam nerede? İyi iyi, çok güzel diyor. Gidip de o parayı al Tom diyor. Hadi göreyim seni de. Tamam abi, yüzünüzü kara çıkartmayacağım. Ne oluyor lan, kaç kişiler? Şu gel bakayım bir. Gel bakayım. Şuna da bir tane daha. üç beş sıksam gidecek. Gel yaklaş yaklaş. Tamamdır, aldık. Daha geliyor mu? Yok, tek o. Allah ya. Hayır ya. Uf. Kötü oldu. Yakınlaşmam lazım. Arkamız temiz mi ya? Önümüzden çıktı. Önüme kırabilir. Bak. Yürü git oğlum. Of, çok zor ha, bir yandan şey yap. Sıkıp bir yandan. Ee?
That was when I saw the cost. What it meant to be on the inside.
Şerefsiz herif.
I should have took off there and then. But I couldn't go back to being a nobody.
Ah, evet hanımlar ve beyler, bir bölümün daha sonuna geldik. E, Mafia Definitive Edition'ın e, tam hızıyla devam ediyor. Videoyu beğendiyseniz ve serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenebilir. E, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.